Avukat Nazlı Aydoğan'ı Bodrum'daki hukuk bürosundan ziyaret ettik. İyi seyirler.
Efendim, ülkemizde hukukun üstünlüğünü layıkıyla savunan birçok başarılı avukat var. Bugün Bodrum'da o isimlerden birinin konuğuyuz. Yanımda avukat Nazlı Aydoğan var. Merhabalar Nazlı Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Oldukça sıcak bir gün, çok sıcak insanların yaşadığı da bir yerde sizlerle olmak çok mutluluk verici ama sizi biraz daha yakından tanıyabilir miyiz Nazlı Hanım?
Ben avukat Nazlı Aydoğan, 17 yıldır Bodrum'da yaşıyorum. Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Daha sonra 9 Eylül Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptım. Hala da akademik çalışmalarım doktora aşamasında devam ediyor. 17 yıldır Bodrum'da iş yapıyorum. Yani sizin de aslında programınızın ismine çok uygun olarak yani business'la ilgili her türlü hukuki desteği vermeye çalışıyoruz. Şu anda burada Nazlı Aydoğan Hukuk Bürosu olarak 2009'da ben burayı kurdum. 5 avukat olarak çalışıyoruz. Daha sonra da 2019 yılında da genel yurt içindeki çalışmalarımızın haricinde çalışma yapabilmek için bir anonim şirketimiz var.
Evet.
Danışmanlık. Bu da uluslararası çalışmalarımızı götürdüğümüz bir alan şirket diyebiliriz. Türkiye'ye yatırım yapmak isteyen yabancı yatırımcılara yönelik hem hukuki hem yönetimsel olarak her türlü desteği vermeye çalışıyoruz. Aynı şekilde de Türkiye'den yurt dışına gitmiş ve dışarıda da yatırım yapmak isteyenlere yönelik de oradaki kontaklarımız, meslektaşlarımız vasıtasıyla çözüm önerileri sunmaya çalışıyoruz. Tabii bunları genelde öncelikle yurt dışına adım atmadan önce bizimle bağlantı kuranlara daha çok koruyucu hukuk dediğimiz, koruyucu avukatlık dediğimiz, onların yurt dışında yaşayabilecekleri problemleri engellemek adına bunları yapmaya çalışıyoruz. Ama bir uyuşmazlık yaşadıklarında da yine oradaki kontaklarımızla oranın yerel hukukunu bilen kişilerle çalışıyoruz ve tabii bu suretle de onların uyuşmazlıklarını oranın yerel hukukuyla çözüyoruz.
Evet, aslında baktığımız zaman burası bir hukuk bürosu. Dolayısıyla hukuk da çok fazla dalları olan köklü bir çınar ağacı gibi.
Evet.
Siz birçok noktada aslında profesyonel imza atmak için biraz branşlaştınız diyebilir miyiz?
Evet, tabii. Yani şöyle söyleyeyim, ticaret ve iş yapmak üzerine ne varsa orada varız diyebilirim. Bunun için de örnek veriyorum, hani Bodrum'da bulunduğumuz için ve Ege bölgesinde bulunduğumuz için tabii ki turizm hukuku da bunun içinde, deniz turizmi hukuku, Deniz turizmi çalışanlarına hizmet veriyoruz. Ya da örnek veriyorum işte teknelerle mavi tur yapan ticari şirketlere de aynı şekilde hizmet veriyoruz. Normal ticari şirketlerine ya da çalışmalarından dolayı problem yaşayan çalışanlara da hizmet veriyoruz. Dediğim gibi iş yapmayla ilgili, hani işin içinde business'la ilgili her şeyde destek oluyoruz.
Evet.
Bu alanlarda da her türlü dediğim gibi yönetimsel olarak da hizmetlerimiz oluyor.
Tabii burası kıyıları olan, limanı olan ve ticaret ağının da genişlediği bir yer. Dolayısıyla bu alanda çok yatırım yapmak isteyenler var. Özellikle de hem yurt içinde hem yurt dışında. Bu noktada onlara neler tavsiye edersiniz Nazlı Hanım?
Ben yatırımcılara her zaman gerek yurt içinde olsun gerek yurt dışında olsun dediğim gibi öncelikle koruyucu hukuktan faydalanmalarını tavsiye ediyorum. Nedir bu koruyucu hukuk? Bir adım atmadan önce mutlaka bu işi bilen birilerine danışmalarını tavsiye ediyorum. Buradan yurt dışına gidip ihracat yapmak isteyenlere de, orada iş kurmak isteyenlere de, belki üretim tesisi kurmak isteyenlere de her şeyde mutlaka koruyucu olarak birilerinden faydalanmaları lazım. Bizim kültürümüzde maalesef hala oturmamış bir nokta bu. Bizde genelde hukuk ve avukatlık, özellikle meslek olarak avukatlık hep uyuşmazlık çıktıktan sonra devreye giren bir mekanizma olarak görülüyor. Ben bunu biraz verimsizlik olarak değerlendiriyorum. Çünkü hem zaman hem de hani maddi anlamda da çok doyurucu olmuyor uyuşmazlık çıktıktan sonra. Halbuki yatırımcılar, kişiler adım atmadan önce koruyucu bir yöntemle davransalar hem maddi olarak çok daha az zarar görürler, hem zamanları hem de özellikle de yurt dışında yatırım yapıyorsanız bilmediğiniz bir alanda oyun oynayacağınız için de kuralları da bilmediğiniz için çok riskler alınabilir. Bu yüzden ben öncelikle hani koruyucu hukuktan faydalanmaları, koruyucu avukatlarla çalışmalarını öneririm. Buraya gelen, yani dışarıdan yatırımcı olarak gelenlere de dediğimiz gibi biz hangi sektörde yatırım yapmak istiyorsa o sektörün, her sektörün tabii ki de iç dinamikleri var.
Evet.
Bunlarla ilgili iş yapma stilleri var. Hem bunları hem de mevzuatımızdaki önlemleri alarak birlikte yol almaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar, iyi yayınlar diliyorum sizlere de.
Sağ olun. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Bodrum'da Avukat Nazlı Aydoğan'la birlikte keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.